Darkness take control.
Oy! Hepinize selamlar canlar. Ben QuaderLife. Bugün sizlerle beraber bot lane'de Swain Kai'sa ikilisini oynayacağız. Bu sefer Swain'in yanında oynarken zırh deşmeli, kara hasatlı bir build yapacağım size. Elimden geldiğince size lane'in mantığını anlatmaya çalışacağım. Çünkü Swain'le Kai'sa ile olan bir video istemiştiniz. Swain'le nasıl oluyor gibisinden. Onu da çekip size göstermek istedim. Hem de bunu zırh deşme build ile yaparak göstermek istedim açıkçası size. Girdiğim ürünler kara hasat ürünleri, zaten yanda görebilirsiniz. Çıkacağımız item build'i Draktharr veya Kararma, bu ikisinden birini tercih edeceğiz. Sonraki itemlarımız tahsildar olacak. Biliyorsunuz tahsildarda bir zırh deşme var ve üstüne rakibin belli can miktarının altına inen rakibi direkt olarak yok ediyor. Swain'le amacımız şu: Swain AC ile çekecek, WQ kombosunu atacak. Ben de üstüne tüm yükleri bırakacağım ve öldürmeye çalışacağım. Kara hasatla da bildiğiniz üzere şöyle hemen şunları da vurayım geldiğinde. Şöyle. Şöyle hemen ilk kanı alalım. Şöyle çok güzel. 2 kill ile başladık oyuna hemen. 2 levelde 2 kill, muhteşem. Dediğimiz gibi, gördüğünüz gibi kompun amacı genellikle bu. Bu kompta şöyle bir özellik var. Bunu sakın aklınızdan çıkartmayın derken ben şöyle hemen bir şunu da alayım. Güzel. Bu da şöyle 3. Orada bir hemen şey bölümünde size anlatayım arkadaşlar birazcık. Bu kompun amacı genellikle şu şekilde. Swain çekiyor. WQ kombosunu atıyor. Ben WQ kombomu atıyorum. Eğer basabileceksem erkenden E'yi basıyorum. Fazladan düz oto atak çıkartıyorum ve bir anda ortaya burst bir hasar çıkıyor. Bu şekilde bir komp. Bu kompun şöyle de güzel bir özelliği var. Hemen şuradan alacağım ilk item Draktharr olsun. Birazcık daha fantastik, hem görünmez falan da oluruz. Bu kompun genel amacı şu: Rakibinize baya bir şekilde hasar yansıtmak ve iki carry'nin olması. Swain support carry, yani defans carry ve ben de normal carry'yim. Üstüne üstlük bir de zırh deşme kasıyorum. Zırh deşmeyle rakibin hani olmayan zırhına da artık bir yerden sonra vurmaya başlıyorum ve aşırı derecede fazladan hasar vuruyorum. Zırhın neredeyse yok sayıyorum. Bu sayede rakip otomatik olarak yok oluyor. Ben ölsem bile Swain benim yerime devam edebiliyor fightları. Çünkü çok güçlü bir char. Daha support diye hani bu char güçsüz demeyin. 6'dan sonraki Swain'in gücü muazzam bir şekilde. Onun dışında, yani bu videonun dışında şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Akşamlar artık yayın da açacağım belli gün ve saatler aralığında. Onları da YouTube üzerinden duyuracağım. Hemen şöyle Swain'in çekeceği arkadaşı. Bakın şöyle 1, 2, 3 öldü.
Her yere uzanır.
Şöyle bunu da vurdum. Basit. Swain çeker, hasarını bırakır. Ben geri kalan olayı hallederim gördüğünüz gibi. Onun dışında dediğim gibi yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Twitch TV QuaderLife üzerinden yayınlarıma gelebilirsiniz. Şuraya da bir anket oluşturacağım. İsterseniz YouTube, isterseniz Twitch'te yayınlar açabilirim. O anketi oylayarak da bana destek olabilirsiniz. Hani hangi tarafta yayın için, hangi tarafta yayın istersiniz gibisinden. İki tarafta da açabilirim isterseniz. O da ayrı bir konu. Onu da ikisine koyarım. Hangisini izlemek ister. O şekilde bir anket başlatayım. O anketi de sonuçlarına göre yayını nerede açacağımızı kararlaştırırız. Yayında istediğiniz gelip bana sorularınızı da sorabilirsiniz. İşte abi hangisini daha çok seviyorsun, bu nedir?
Gençliğin birinci
LoL hakkındaki hikayeleri sorabilirsiniz. Bildiğim kadar size anlatırım. Onun dışında hangi kostümü tercih ediyorsun, hangi şampiyonları daha çok oynamayı seviyorsun, bu şampiyonu çeker misin gibisinden sorularınızı gelip bana sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım. Bu arada kanala bir sürü bu şekilde normal kai'sa videoları atacağım. Ama yavaşça şöyle bir iki hafta içerisinde diğer işte Vayne, Jinx, Samira, ne bileyim Caitlyn, Miss Fortune, sizin yorumlarınız üstünden gitmeye devam edeceğim. Size şu an Xayah, MF ve yanılmıyorsam bir tane Caitlyn olmuştu yanılmıyorsam. Caitlyn'in videosunu falan da çekeceğim zaten. O arkadaşlar da ben yorum üstünden geri dönüş yaptım. Tüm yorumlarınızı da görüyorum bu arada. Okuyorum. Yani bu şekilde izlemeye devam edin. Diğer ADC'lerin videosu da gelecek. Kai'sa'nın videosu birazcık daha ağırlıkta olacak. O yüzden hani like'lara abanırsanız kanalıma çok büyük destek olmuş olursunuz. Bu şekilde. O ölmeyeyim. Ölmeyeyim ya. Hemen şuradan bir tane saldırı itemimi de alayım.
Böyle zamanlarda anılar.
Devam. Yavaş yavaş da tekrardan Master League Point'in yanı sıra Win Rate'de de Kai'Sa'yı kasmaya başladım. Onda da birinciliği aldıktan sonra onun da bir güzel videosunu çekip size atacağım.
Ayağa kalk, alan dur.
Onu da kaçırmayın. Şimdi şuraya bir tane totem atalım.
Ya savaş ya sürüş derler. Ama ben kaçmayı bıraktım. 6.
Şuradan bir kaçabilirsem eğer. Güzel. Zinza yetişti.
Yaşam amacım bu. Örnek alın.
Şöyle hemen hasarımı da vurdum, çıkıyorum. Çok güzel zamanda yetişti Zinza. Bildiğin kurtarıcım oldu orada benim ya.
Ah ağaçlar. Ne kadar özlemişim.
Süper. Bu kill de aldık. Şu an orada çok güzel hayatta kaldık ve ben base atmak istiyorum.
Ama sonra devam ederim.
Şu an base atıp itemimi almak istiyorum hızlıca. Hemen şuradan, oh, yanlışlıkla bir item sattım. Şöyle hemen şunu alalım.
Dünya dönmek ilk
Yolumuza hızlıca devam edelim. Şöyle hemen bir tane pick ward alalım. Let's go. Let's go. Bak görüyorsunuz yani support olmasına rağmen şu vurduğu hasar bir saçma yani. Geliyorum ben hemen oraya. Hemen şu çalıya giriyorum. Hemen şöyle yok ediyorum. Bu arada Lux'ı da kesebilirim eğer yakalarsam. Şöyle hemen.
Sırlar bulmaya değer.
Lux bu arada korkudan sıçra attı direkt.
Zaaflarını bulmalıyım.
Burada öldüm. Hiçbir şey yapamam. O Q'yu yedikten sonra öldüm. Güzel çıkmıştık oysa ki. Olsun NT, güzel maç. Şu an bizimkiler orayı toparladı. Benim üzülmeme de gerek yok. Bu arada Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi öbür aylarda sizin yaptığınız güzel plays'lere de ödül vereceğim. Sizin hareketlerinizi de kanalımda paylaşacağım. Onu da katılmayı unutmayın. Şu an tahsiller alacağım.
Hepimizin hayatta kalmak.
Tahsilleri bitireceğim. Burada totem varsa ölebiliriz. Güzel.
Bu da olur.
Şöyle hemen hızlı hızlı kill'lerimi alıyorum.
Canavarı beslemem.
Farm skalası olarak çok iyi durumda değiliz ama çok kötü durumda da değil. Bir ara size Kai'Sa videosunun yanı sıra lane'i nasıl kontrol etmeniz gerekir, push nasıl yapılır, hangi bölgelerde girilir, nerelere totem atılır, bunları size öğretmeye çalışacağım elimden geldiğince.
Haklarını
Wow.
yapacağım.
My bad ya. Gördüğünüz gibi hasarı saçmalık Swain'in.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Şöyle hızlıdan.
Daha yeni başlıyorum.
Bakın şimdi W'nin hasarına bakın.
Çok yaklaşmıştı.
Saçma.
Bu zırh benim istediğim gibi alındı.
Bir de siz bunu Nashor çıktıktan sonra görün. Üçlük bırakması, AP'den vurması falan. Vay be, hiç arkadaşım yoktu.
Bir gün. 14.
Şöyle. Lux gelirse bu arada keserim Lux'ı. Şöyle hemen.
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Tamam, sorun yok. Oo, bir tık orada kaçtı. Güzel güzel. Güzel, aldık bu killleri de. Şimdi buradan alacağımız diğer item'ı söylüyorum hemen size. Buradan alacağımız item yılan dişi de olabilir. Yoğumun hayalet kılıcı da olabilir. Gecenin kıyısı da olabilir. Burada tamamen sizin inisiyatifinize bırakıyorum. Hatta şunu da alabilirsiniz. Gelip Dominik Efendi'nin hürmetini falan da alabilirsiniz. Zırh delme falan. İlave fiziksel hasar. Şu an bir karşı takıma şöyle bir bakıyorum. Genel itibariyle biraz fiziksel hasara gerçi ihtiyacımız olur. Çünkü Trundle şey çaldım. Buradan bir tane son fısıltı tercihine gideceğim.
Burayı da bırakmayacağız, onların peşini de.
Son fısıltıyı tercih ettikten sonra son fısıltıyı bitirip üstüne ya yoğumu bitireceğim ya sinsi pençeyi bitireceğim. Ay, sinsi pençe demişim. Yılan dişini bitireceğim. Bakacağız duruma göre. Şöyle hemen ben bir gidiyorum. Şuraya geliyorum ben. Şöyle hemen.
Hadi artık savaşalım.
Of, orada son anda kurtuldum.
Hiçliğin birinci kuralı. Ölme. 15. Daha bitmedi.
Of, tutuştur atmak ne ya? Ölmem inşallah tutuşturuna.
Güzel bir sürpriz oldu.
Şöyle hemen bakıyorum. Bu arada güzel bir build buldum sizin için. Sömürü kai'sa build'i. Onu da yakın zamanda çekeceğim. Kaçırmayın. Bir AP kai'sa, AD kai'sa de nasıl oynanır bu tarz videolarda zaten gelecek kai'sa ile alakalı. Şöyle hemen şunları da vurayım. Mesela burada şöyle güzelliğimiz de var. Mesela birine E ile atıldığımızda Nashor'u da alacağım bu arada. Nashor'un dişini de alacağım. E'miz de açılacak. E'mize saldırdığımızda görünmez olarak saldıracağız rakibe. Sonra onu öldürdükten sonra bir daha görünmez olacağız.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Şöyle hemen.
Ha, güzel.
Yaşam amacım bu. Örnek alın.
Şöyle. Onun ulti atması bitirdi beni direkt ya. Hemen buradan dediğim gibi Dominik Efendi'yi bitireceğim. Büyücülük item'ından bir tane hızlıca Nashor'a gideceğim. Nashor'un dişini bitireceğim. Ondan sonra hem görünmez olacağız, hem W'muz ekstradan hasar vuracak. Hem de zaten zırh deşmemizde yok edeceğiz. İki kere görünmez olacağız. Birini E'ye basacağız, görünmez olacağız. Birini öldüreceğiz, tekrar görünmez olacağız. Sonra E'miz dönecek, tekrar görünmez olacağız. Hemen buradan direkt bir tane uzak görüşümüzü de bitirelim.
Olduğum gibi kabul ederdim. Ama şimdilik
Şöyle itemleri bitiriyorum. Hızlıca. Geliyorum buraya.
dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Görünmez olduk. Asist aldığımızda bile görünmez oluyoruz. Gördünüz mü hasarı? Son item'da bir tane Youm'un hayalet kılıcı alabilirim. Şöyle hemen bunu bitirdim. Tekrardan suikastçı itemlarıma gidiyorum.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayat.
Şöyle. Size hatırlarsanız animasyon iptallerinde göstermişim. Mesela F2 ile aynı anda B'ye bastığımda bakın. Şöyle F2 ile B'ye bastığım anda direkt otomatik olarak level atlıyor. Hemen şuradan itemlarımızı bitiriyorum.
Hayatta kalmamın
O arkamda Yasuo varmış. Yok ediyorum şu an. Yok yok. 1000 gold sonra itemlerimi bitiriyorum. Hemen şöyle ben gideyim red'i alayım. Karşının red'ini alayım. Burak kovalıyor olabilir. Oy! Sok oldu direkt. Of! Sadece Q ile Lux'a tek attım. Aman tanrım, daha itemlerim bitmedi. Base atalım, çıkın. Hemen şöyle şunu da aldım. Şöyle şunu da şuraya koydum. Lux'a tek Q ile tek attık. 1 Q, 1 Q, 1 kill. Yapacak bir şey yok. Umarım Swain Kai'Sa bot lane'ini size anlatabilmişimdir elimden geldiğince. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Diğer videolar başka char'larla alakalı da olacak. Onların da yakın zamanda çekip size atacağım zaten, çalışmalarına da başladım. Yayınlarımı da kaçırmayın. Yayınlarıma da gelin, orada istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Farklı char'larda oynuyorum. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Hepinizle görüşmek üzere. Bay bay.
Start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Oh, honey, I'm a perfect 10.